Hepinize merhaba çocuklar, YOUMAT T V'ye hoş geldiniz. Ben Gülben Hoca. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda çarpma işlemini işlemiştik. Konu anlatımını nasıl çarpıyoruz, nereyi kapatıyoruz, nereyi açıyoruz, önce nereyi yapıyoruz. Bununla ilgili bir video çekmiştik. Bu videoyu izlemeden önce o videoyu izlerseniz sizin için daha yararlı olacaktır. Bugün o işlediğimiz konunun yeni nesil, daha zorlayıcı sorularını çözeceğiz. Nasıl çözülüyor yeni nesil dediğimiz şey ne demek? Büyük abilerden, ablalardan duyuyoruz. Nasıl çözülüyor bunlar? Şimdi onu işleyeceğiz. Geçtim birinci soruya. Şimdi yandaki tabloda yer alan A ve B doğal sayılarının toplamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir önceki videoyu izleyenler bilir ki bunu göstermiştim. Bu A sayısı mesela nasıl bulunacak? Onu göstermiştik. Şuradan beş var mı? Şuradan geldim. E burada da sekiz var. Buradan geldim. Aradaki işlem çarpma. O zaman beş çarpı sekiz diyor bana. beş çarpı sekizden dolayı A'yı buradan kırk buldum. Doğru mu? Geldim. B'yi soruyor. Şimdi B nerede? Buraya ve buraya uzanıyor. Yani altı çarpı dokuz. E altı çarpı dokuz da elli dörttü. Hatırlıyoruz değil mi? Bir parmak yöntemi göstermiştim bir önceki videoda. O şekilde. E sayıların toplamı kaçtır demiş. elli dört artı kırktan doğru cevap doksan dört olacaktır. Anlaştık mı? Geldim. Ahmet öğretmenin tahtaya yazdığı soruyu bulurken defterine buradaki yirmi üç yerine yirmi iki yazmış. Gerçek sonuç bulduğu sonuçtan ne kadar eksiktir demiş. Şimdi öncelikle yirmi üç ile on dokuzu bir çarpalım. Gerçek sonucumuz bu. Doğru mu? Nasıl yapıyorduk? Şuradaki biri kapatıyorduk. Değil mi? dokuz kere üç yirmi yedinin yedisi elde var iki. dokuz kere iki on sekiz. iki de elde vardı, üstüne ekledim. Başka çarpacak bir şeyim kalmadı. Direkt yazdım yirmi. Sonra devam ediyordum. Şu biri açıyorum. Bir saniye. Şu biri açtım. Şimdi dokuzu kapattım. Doğru mu? Şuraya da bir boşluk bırakıyorduk. üç kere bir üç, iki kere bir de iki dedim. Şimdi topluyorum. yedi, üç ve dört. Bu gerçek sonucum. E peki diğer sonuç ne? yirmi üç yerine yirmi iki yazmış Ahmet. Şimdi bir de gerçek sonucu bulmam lazım. Şey, Ahmet'in bulduğu sonucu bulmam lazım. Pardon, yirmi üç yerine yirmi iki yazmıştı. Şimdi bunu on dokuzla çarpıyorum. dokuz kere iki on sekizin sekizi elde var bir. dokuz kere iki on sekiz, bir de elde on dokuz. Burası bitti. Şimdi dokuzu kapattım. biri açtım. İndirdim burayı. Orası sabit. Hiç altına bir şey yazmıyoruz. iki kere bir iki. Tekrar iki kere bir iki. Topluyorum sekiz. on birin biri elde var bir. Bu arada görünüyor mu? Aa, görünmedi herhalde. iki bir daha üç bir daha dört yazdım. Bu da Ahmet'in bulduğu sonuç. E o zaman o ondan ne kadar eksik diyor. Bu aradaki fark kaç diyor. O zaman dört yüz otuz yediden dört yüz on sekizi çıkartıyorum.
Hem biraz da çıkartmaya değinmiş olalım. yediden sekiz çıkmaz. Bir onlu kaldım. Burada iki kaldı mı? Burası on yedi oldu. on yediden sekiz çıktı dokuz. ikiden bir çıktı bir. dörtten dört çıktı sıfır. Demek ki on dokuz eksikmiş. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet geldim. Üçüncü soru. Şimdi diyor ki bana on iki ile on biri çarp A'yı bul. yirmi bir ile on üçü çarp B'yi bul. Sonra bunları topla diyor. E tamam, ben çarpmayı öğrendim. Yapabilirim. Geldim. on iki ile on biri çarpıyorum. Nasıl çarpıyorduk? Önce şuradaki şu biri kullanarak çarpıyoruz. Doğru mu? iki kere bir iki, bir kere bir bir. Burası bitti. Şimdi şu biri kullanıyorum. iki kere bir iki, bir kere bir bir. Topladım iki, üç, bir. A dediğim şey yüz otuz ikiymiş. Şimdi geldim yirmi bir ile on üçü çarpacağım. Artık kapatma işlemi sizde. üç kere bir üç, üç kere iki altı. üç ile çarptım, bu bitti. Şimdi bir ile çarpacağım. bir kere bir bir, burayı boş bıraktım. iki kere bir iki. Topladım üç, yedi, iki. Bu da iki yüz yetmiş üçmüş. E o zaman şimdi ikisini toplayalım. yüz otuz iki ile yine mi görünmedi? yüz otuz iki ile iki yüz yetmiş üçü topluyorum. beş, yedi, üç daha onun sıfırı elde var bir, iki, bir daha üç, bir daha dört. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Anlaştık mı? Geldim dördüncü soruya. Büyüteyim mi? Sevda çok sevdiği kitabını her gün yirmi beş sayfa okuyarak altı günde bitirmiş. O zaman kitap kaç sayfadır diyor. Şimdi her gün yirmi beş sayfa okuyor. altı günün sonunda kaç sayfa okumuştur? Yani toplam sayfa kitabını soruyor bana. yirmi beş ile altıyı çarpıyorum. Bu kolay. Çünkü bunu öğrendik değil mi? Şimdi altı kere beş otuzun sıfırı elde var üç. altı kere iki on iki. üç daha ekledim. on beş dedim ve doğru cevabı yüz elli buldum. İyi gidiyor muyuz? Bence soruları çözmeden önce siz bir çözün, sonra doğru mu tik atarsınız defterinize. Şimdi geldim. Diyor ki yüz yirmi bir çarpı sekiz sayısı, öyle bir sonuç var, o sonucu daha bulmadık. Elmadan küçükmüş. O zaman elma kaç? Şimdi bulacağım. Önce şu işlemi bir yapalım. yüz yirmi bir çarpı sekiz nasıl yapıyorduk? Önce birler, sonra onlar, sonra yüzler. sekiz kere bir sekiz. sekiz kere iki on altının altısı elde var bir. sekiz kere bir sekiz, bir de elde dokuz, doğru mu? Yani şu an şu işlemin sonucu dokuz yüz altmış sekiz geldi. Ama bana diyor ki elma dokuz yüz altmış sekizden büyük bir sayı olacak. E dokuz yüz altmış sekizden büyük bir sayı en küçük olan dokuz yüz altmış dokuzdur. Tamam. E öğretmenin dokuz yüz yetmiş de olabilir. Ama en küçüğü soruyor. Yani hemen gelebilecek olan. Anlaştık mı? Hemen arkasındaki yani.
Şimdi altıncı soru. Yandaki her kasada dört elma var. Buna göre toplam elma sayısını bulmak için hangi işlemi yapmalıyız? E tamam. Hepsinde dört, her kasada dört elma mı var? E kaç kasa var? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman ne yapıyorduk? Toplamanın kısa yolu çarpma demiştik. dört çarpı beşten dolayı cevap D şıkkı. Geldik yedinci soruya. Diyor ki yukarıdaki görselde her binada beş adet pencere bulunmakta. Toplam pencere sayısını nasıl bulabiliriz? E, aynı soru öğretmenim. Ben yapabilirim bunu. Hepsinde beş tane varsa kaç tane bina var? bir, iki, üç, dört. E, çarpmanın kısa yolu beş çarpı dört olacak. Doğru cevabımız A şıkkı. Geldim. Yandaki görselde alttaki kutulardaki yan yana olan sayılar çarpılacakmış. Yani şunla şu, şunla şu çarpılacak. Bir üstteki kutucuğa yazılacak. Tamam, buraya kadar okey. Anladım, bir yapayım. yedi kere üç yirmi bir. üç kere beş de on beş. Bunu yazdım. Buna göre en üstteki kırmızı kutuya hangi sayı gelecek? E, yan yana olanlar çarpılıyorsa bunu da çarpmam mı ben? Çarparım. E hadi çarpalım. yirmi bir çarpı on beş, bu sefer görebilin diye şöyle yapıyorum. Öncelikle neydi? biri kapattık. beşi çarpıyoruz. beş kere bir beş. beş kere iki on. Şimdi şu biri açacağım. beşi kapatacağım. beşi kapattım. Tamam. bir kere bir bir. Burayı boşluk bıraktım. iki kere bir iki. Topladım. beş, bir, üç. Yani doğru cevap neymiş? C şıkkı üç yüz on beş. Demiş ki Ahmet yaptığı çarpma işlemiyle ilgili aşağıdakileri bilgileri veriyor. Çarpım üç basamaklı bir sayıdır. Tamam, bulduğum sonuç üç basamaklı olacakmış. Okey. Aynı zamanda çarpımı en yakın onluğa yuvarlayınca üç yüz kırk buluyormuş. Hmm, o zaman bir bulalım bunları. Değil mi? bir kapalı. dört kere iki sekiz. iki kere bir iki. Bitti. biri açtım. ikiyi kapattım. dört kere bir dört. Boşluğumu bıraktım. bir kere bir bir. Topladım sekiz, altı, bir. Bunun sonucu yüz altmış sekiz geldi. Ama hocam tamam, bu üç basamaklı. Ama çarpımı onluğa yuvarlayınca üç yüz kırk gelmez. yüz yetmiş gelir. Bu olmadı. Buna baktım. bir kapalı. dokuz kere sekiz yetmiş ikinin ikisi elde var yedi. dokuz kere bir dokuz. yedi daha ekleyince on altı oldu mu? Şimdi biri açtım, dokuzu kapattım. Boşluğumu bıraktım. sekiz kere bir sekiz. bir kere bir bir. Şimdi topladım iki. on dört elde var bir üç. üç yüz kırk iki. üç basamaklı bir sayı. Onluğa yuvarlayınca ne geliyor? üç yüz kırk geliyor. O zaman doğru cevabımız B şıkkı olacak. Hemen çıktı karşımıza.
Evet. Yandaki çarpma işlemine göre A harfine hangi sayı gelmeli? E tamam, ben çarpmayı biliyorum. Bakayım. altı kere üç, on sekizin sekizi elde var bir. altı kere sıfır, sıfır, elde var bir. Üstüne ekledim bir mi? E altı kere bir zaten altı. Demek ki A yerine kaç gelecekmiş? bir gelecekmiş. Aldanmayın. yediyi işaretlemeyin ya da altıyı. Yandaki eldeler önemli. Ya da sıfırla bir sayıyı çarparsan o sayının sonucu her zaman sıfırdır. Tamam mı? Geldim. Aşağıdaki çarpma işlemlerinin hangisinin sonucu yukarıda yoktur? Bakalım, biliyoruz çarpmayı. Kapattık. üç kere iki altı, iki kere bir iki. Artık hızlandık değil mi? biri açtık, ikiyi kapattık. üç kere bir üç, bir kere bir bir. Topladım altı, beş, bir. yüz elli altının cevabı burada çıktı işte. Bu var. Geldim, kapatıyorum. dokuz kere bir dokuz, dokuz kere iki on sekiz. Tamam. biri açtım, dokuzu kapattım. bir kere bir bir. Bakın hep boşluklarını bıraktın. Değil mi burada? iki kere bir iki. Topladım. dokuz, dokuz, üç. E, üç yüz doksan dokuz da var. Şuna bakalım. Ben de şuna bir bakayım. üç kere bir üç, bir kapalı. bir kere bir bir. Bu biri açtım, bu biri kapattım. üç kere bir üç, bir kere bir bir. Toplayınca bu da yüz kırk üç geldi. E, bu da var. Hangisinin cevabı yok? C şıkkı. Tamam mıdır? Topun üzerindeki sayının altı katının iki fazlası. Şimdi ben geçen videoda size bir soru çözerken demiştim ki katı diyorsa bu çarpma işlemidir. Topun üzerinde kaç yazıyor? yedi. Kaç katını soruyor? altı. O zaman altı kere yediden bunun sonucu kırk iki geldi mi? Atlamadık ama hemen cevabı değil mi? iki fazlasını soruyor bana. Fazlası ne demekti? Toplama işlemi demekti. O zaman bulduğum sonuçla ikiyi toplarsam doğru cevap kırk dört gelecektir. Doğru cevap B şıkkı. Geldim. Şimdi hmm, on üç, on dört ve on beşinci soruları bu soruya göre yapacağız. Tamam. Ali Baba'nın çiftliğinde yirmi dört koyun, on beş tane horoz var. Her koyuna günlük üç kilogram saman veriyor. Tamam. Bu çiftlikteki koyunların ayak sayıları toplamı kaçtır? Şimdi yirmi dört koyun vardı, doğru mu? Koyunların kaç ayağı var? dört. O zaman dört ile çarpıyorum ki koyunların ayak sayılarını bulayım. dört kere dört on altının altısı, elde var bir. dört kere iki sekiz, bir daha dokuz mu? Bu koyunların sayısı. Kaç tane horoz vardı? on beş. E horozların kaç ayağı var? iki. Çarpıyorum. beş kere iki onun sıfırı, elde var bir. iki kere bir iki. bir daha üç mü? Bu da horoz. Toplam ayak sayısını soruyordu. doksan altı artı otuz mu gelecek? Aa, bize koyunların ayak sayılarını soruyormuş sadece. E doksan altıymış, bulduk. E hadi horozları da bulmuş oldum. Horozların ayak sayıları toplam otuz tane.
Sorular karıştı. Son soru. Koyunlar bir günde toplam kaç kilogram saman yerler? Şimdi kaç koyun vardı? yirmi dört. Günlük üç kilogram yiyorlardı, doğru mu? E, o zaman yirmi dört koyun bir günde üç kilogram saman yerse yirmi dört çarpı üçtür. dört kere üç on ikinin ikisi elde var bir. üç kere iki altı, bir daha yedi. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Anlaştık mı? Sorular çok zor değil. Çok kitap okumamız lazım ki sorunun bizden ne istediğini anlayabilelim. O yüzden kitap okumayı unutmuyoruz. Test çözmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.